Yapacaktım ama vazgeçtim. 15 dakika son dedim. İlk bir saatte sonra 15 dakika son dedim. Umarım gelirsiniz. Selam. Cupcake TV. Selam. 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 Jisoo Lisa Clips. Merhaba. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bugün fotokart oyunu oynayalım mı? Selam. Teşekkür ederim. Sağ ol. Evet, doğum günüm bugün. Geçen sefer de oynamıştık. Hatta çok eğlenmiştik. Teşekkür ederim. Selam. Yani ben şimdi burada fotokartlarım var benim. Bunu da koyayım. Ben bunları karıştırıyorum. Ben bakmıyorum veya görüyorum. Ya da ben bakıyorum. Siz de buradan bilmeye çalışıyorsunuz. İpucu falan vermeye çalışıyorum. Teşekkür ederim. 12 yaşıma girdim bugün. Hadi like atın ya. Adım Elif. Oda turu yapamam şu an. Arife bir de. Yani birazcık dağınık. Yani oda turu yapmak istemiyorum açıkçası. Çünkü yani hoşlanmıyorum. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Allah! Ajandam düştü. <laughs> Oh. Saçımı açamam. Çünkü köpük sürmüştüm. O yüzden de böyle kalıp gibi duruyor. Şimdi açsam böyle duracak. Ama açacağım. BTS, BTS Jungkook. Teşekkürler. Hadi o zaman oynayalım ha. Oruç tutmuyorum. Ama Ramazan'da falan tuttum.
Hadi o zaman oynayalım. Şimdi ben seçiyorum. Ben size ipucu vereceğim geçen haftaki gibi. 7'ye geçtim. Hadi oynuyoruz. Şimdi. İpucu da vermeden de bilmeye çalışın, tamam mı? Biliyorsunuz zaten ITZY ve Blackpink'in var bende. Söylemiştim. Hadi bakalım bilmeye çalışın. Ben de seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi bakalım. Bilmeye çalışın. Şu anda çektim. Eğer isterseniz ipucu da veririm. Hadi bakalım. Bilmeye çalışın. Sağ ol. Tamam, o zaman ITZY'den. ITZY'den. ITZY arkadaşlar. Tamam. Yeji, Yuna. Ben de seni seviyorum. ITZY'den. Hadi bilmeye çalışın. Yeji diyen var. Rojin diyen var. İpucu son kez söylüyorum. ITZY. ITZY'den. Daha da veremem yani. Sadece grupları söylüyorum ipucu da. O zaman açıyorum. Açıyorum. Açtım. Yeji. Yeji diyenler kazandı. Çıkan kartları şu masamın şurasına koyuyorum. Çünkü geçen sefer sürekli bu yüzden. Ben de seni seviyorum. O zaman hadi bakalım. Tekrardan çekiyorum. Teşekkür ederim. Dur bakalım. O zaman hadi bakalım bilmeye çalışın. Ne güzel. Teşekkür ederim. Hadi bakalım bilmeye çalışın. Blackpink'ten. Rose diyen var. Evet. Blackpink'ten. İpucu olarak sadece grubu söylüyorum. Sağ ol. Lisa Rose. Jisoo, Lisa, Rose, Jennie. Rose, Rose, Lisa, Jisoo. O zaman açayım mı? O zaman açıyorum. Jisoo. Jisoo diyenler kazandı. Açtım ya, Jisoo işte şu. Jisoo diyenler kazandı.
Oh. Olsun, diğer turda kazanırsınız. Sonra isterseniz doğruluk mu cesaretlik mi de oynayabiliriz. Fark etmez. Hadi bakalım. <clears throat> ITZY'den. Tamam, birazdan DC oynayalım. O zaman söylüyorum ITZY'den. Hadi bilmeye çalışın. Yuna. Lia. ITZY'den arkadaşlar. Son kez söylüyorum, ITZY'den. Lia, Yuna, Lisa, Ryujin, Zeynep, Lia, Lia. O zaman açıyorum. Yuna, Lia arkadaşlar. Lia diyenler kazandı. Oh. Lia'ydı. Lia diyenler kazandı. Aa, bayağı canlıdan çıkanlar var. Niye ya? Zeynep. Bir tur daha oynayalım mı? 4 olsun. 3 kart oynamışız. Bir tur daha oynayalım. Bu arada direkt böyle şöyle kağıtlar da var. Kartlar da var. Ya direkt böyle grubu söyleyeceksiniz. Ya direkt ITZY diyeceksiniz. Ya da yani size kalmış. İsterseniz üyelere, isterseniz işte ITZY deyin, isterseniz Blackpink deyin. Bir tur daha oynayalım. Sonra hemen DC oynuyoruz. Candan çıkmayın, tamam mı? O zaman seçiyorum. Blackpink'ten. Tamam, bir tur. Bir tur ya. Selam. Hadi. Blackpink'ten. Blackpink'ten. Direkt üyeyi söylüyorum şimdi. Hayır, söylemiyorum. Benim kafam gitti de uykudan kalktım ben. Hello. Blackpink'ten. O zaman hadi gelsin. Sonra hemen DC oynayalım. Açıyorum. Aç. Aç. Tım. Rose. Rose. O zaman tamam. 4 kart oynadık. Şimdi de DC oynayalım.
Rose Yana kazandı arkadaşlar. Şimdi o zaman DC oynayalım. İlk kim başlasın? Ben mi seçeyim? Size sorayım. Ya da yine ben seçiyorum da. Hadi o zaman seçelim. Evet. O zaman You loving someone. Onu seçiyorum. You loving someone. Evet. Seçtim. You loving someone. Hadi bakalım sor. Sen sor. Ben de cevaplayayım. Sonra yine ben seçip ben sorayım, sonra cevaplayın. D. Şu anda cesaretlik. Tamam. Sırayla yapacağım. Seçeceğim. Ben Korece bilmiyorum ki. Okuyamıyorum o yüzden. D. D'yi seçiyorum. Sonra size de soracağım. Lütfen candan çıkmayın. Sırayla yapıyorum. Elimden geldiğince. O zaman adını söyle. Tamam, bir dakika. Ama niye çıkıyorsunuz ki canlıdan ya? Tamam, Nil. Bir dahakinde de seni seçeceğim. Nil, sonra Zeynep var bir tane. Tamam. Üçüncü sırada sen olacaksın çünkü şimdi yazdım. Tamam, Jenny var. Evet, var. Helin diye bir kız var. Aklınca beni ifşa etti aklınca. Bana böyle kötü davrandı. İlk geldiğimde hiçbir şey yapmadım halde. Benim kanalımı araştırmış. İşte benim kanalımı araştırmış. Eski kanalımı. Sonra biz Ayça'yla dans videoları falan çekiyorduk. İşte videolarımız vardı. O zaman da şimdi tam hatırlayamıyorum. Böyle biz mesela yakın arkadaşımla oyun oynuyorduk. Sonra <clears throat> şey yaptı. İşte oyunlarımızı bozdu. Sonra bana kötü davrandı. İşte neymiş? Google'a beni yayacakmış. <laughs> Ama şimdi bir şey yapabiliyor mu? Hayır. Yapabildi mi? Hayır. Öyle yani. Tamam. Cupcake dördüncü sırada sen varsın. Şimdi Nil.
Sıra Nil'de. Eğer Nil çıktıysa Zeynep'i alayım. Ben soruyorum sana. Doğruluk mu cesaretlik mi? Çünkü bana soruldu. Şimdi ben sana soracağım. Tamam. Sen beşincisin. Çünkü diğerlerini önce yazdım. Pop bana. O zaman doğruluk. Hiçbirine açıldın mı? Hoşlandığın birine. Başka soru gelmiyor aklıma. Beynim yok şu an. Bak ben uykudan uyanınca hiç beynim yok yani. Tamam dedim. Sorumu söyledim. Tamam. Şimdi Zeynep. Sıra Zeynep'te. Şimdi tamam. <laughs> Sıra Zeynep'te. Şimdi sen bana soruyorsun Zeynep. Doğruluk mu cesaretlik mi? D. Cesaretlik ne yapabilirim ki şu an yani? Tamam evet Nil. D diyorum. Yeri niye yalayayım? Doğruluk dedim zaten. Hayır. Bir kere ikinci sınıfta <clears throat> tam oluyordu sevgilim. Sonra birden okul kapandı. Sonra da sevmedim zaten. Ya ben anaokulunda birinden hoşlanıyordum. Sonra ikinci sınıfta birinden hoşlanıyordum. Diğerlerinden hoşlanmıyorum. Şu anda da hoşlanmıyorum. Orada Sina varmış. Tamam o zaman. Şimdi ne yapalım? Jenny vardı. Umarım çıkmamışsındır. Jenny vardı. Nerede Nurdi Sina? Hani yok. <laughs> Ben mi göremiyorum acaba? <sighs> Jenny diye bir kullanıcı vardı.
Ben Rose diyorum. Tamam, o zaman çıkmış. Cupcake vardı. Eğer orada çıktıysa. Evet, Rose diye okunuyor. Arkadaş, normalde nasıl okunuyor İngilizce'de? Öyle okunuyorsa ben de öyle okuyorum yani. İsteyen istediği gibi okur. Bazen işte Rose diyorum. Bazen işte Rose diyorum. D mi C mi? Ben soruyorum sana D mi C mi? Çünkü bana soruldu. D mi C mi? D. D lütfen. Dur bir dakika.
Gelecek mi? Anneme mi? Ondan güzel bir sonra çıkacağım ben, tamam mı? Sonra sen bana şey söylersin.
Hiç denize çiş yaptım mı? Oho. Yaptım yani. Yaptım. Yani açıkça söylüyorum. Yaptım yani. Evet yaptım dedim ya. Çişimi yaptım denize. Nil. Yani Korece bilmediğim için okuyamıyorum. O yüzden Nil diye okuyorum. Evet, Rose diye okunuyor abi İngilizce'de ya. Hayır. Rose. Bak yine Rose diyorum. Çünkü alışmışım. Bir kere C deyip ne yapacağım? Şimdi burada takla mı atayım yani? Ya valla şu an böyle cesaretlikle alakalı bir şey istemiyorum. You loving someone. Tamam tamam, Rose tamam. Tamam tamam. Şimdi yeni K pop selam. Pop fanı var. Takla atamam yani. Teşekkür ederim.
Değil mi? İngilizce çünkü yani Rose kendine Rose diyebilir. Tamam, bazen Rose da diyorlar ama. Emine. D mi? C mi? Ama ben sana soruyorum şimdi D mi C mi diye. Çünkü bana soruldu ya, hep kafanız karışıyor. D mi C mi? Evet, Rose diye okunuyor abi. Doğum günün kutlu olsun o zaman. Nasıl yardım edebilirim? D. Beğenmeyenler çıkabilir. Evet, D. Ne sorabilirim ya? Değil mi? Hiç sevmediğin birine okulda onunla kavgaya girip tuvalete sıkıştırdın mı onu? Ben hiç yapmadım, yapmam da. Sevmediğin birine. Tamam o zaman. Şimdi başka oynamak istediğiniz bir oyun varsa oynayalım. Teşekkür ederim. Tamam, olabilir. Onda bende de oluyor. Oldu da yani. Ne konuş? Tamam, Rose olabilir ama ben Rose diyorum yani. Şimdi ne oynayalım? Nasıl bir oyun olabilir ya? Ben kimim? Nasıl oynayacağız? Jenoloji. Teşekkür ederim. Beğenmiyorsanız çıkabilirsiniz arkadaşlar. İnsanların, her zaman söylüyorum, insanların kalbini kırınca elinize hiçbir şey geçmiyor. Sadece o insanı üzmüş oluyorsunuz yani.
Yengeç burcuyum. Bunu her zaman diyorum. Yani bir nefret söyleminde falan bulunduğunuzda elinize sadece o insanı üzmüşlük kalıyor yani. Üzüyorsun çünkü. Teşekkür ederim. Yani beğenmeyen çıksın. İnsanların kalbini kırınca, onu üzünce veya onu sinirlendirince elinize hiçbir şey geçmiyor. Körebe nasıl <laughs> oynayacağız? Hadi ben şimdi böyle körebeyim, sizi yakalayayım. Nasıl yakalayacağım ama? Yani ben bu kanalda çok bir şey yapamıyorum. Ayça genelde öyle yapıyor. Ayça'nın kanalı zaten. Ayça'nın hesabı. Ben genelde bir şey izleyemiyorum buradan. Tamam. Sen aklında kendini bir ünlü olarak aklında tut. Sonra birisini seç ve o senin hakkında sorular sorsun. Tamam. Ne oluyor ya oynuyordu bunu ama ben bunu birkaç kere izledim. Çok sarmıyor yani benim için. Yani sarıyordur da. 12 yaşıma girdim. Ben de bildirdim onu. Bildirdim. Şimdi İnanç Türkeş Ortaokulu. Senin için yapıyorum. La havle ve la kuvvet. Evet, hakaret ediyor. Evet, regl oldum. Ya bir çık şuradan. Kaç kere bildirdim, kaç kere. Şimdi mesajlarını da siliyorum, gizliyorum, engelliyorum ama devam edeceğim. Şimdi o zaman ben bir ünlü olayım.
Ya hani artı işareti var ya, hani shortslarda da yükleyebiliyoruz. Hani yüklediğimiz yer mesela shorts yükle diyoruz. Mesela o artı yeri var. Böyle yuvarlak artı yeri gibi bir şey. Orada canlı yayın da var. Yani canlı şeyi. Evet. Onlar. Ondan şey yapıyorsun. Sonra canlıyı açıyorsun zaten. Evet. Terbiyesizlik haklısın. Evet. Sana kalp yapıyorum. O zaman bilemiyorum ben.
Yeşim. Yeşim.
Evet. Beyin yaşı 3 olabilir. Yani açıkça söylüyorum onu. Evet. Ben de ondan bahsediyorum zaten. Her zaman söylediğim bir şey var. Hepiniz bunu biliyorsunuz. Hiçbir şey için değmez yapılan hareketler. Yani bu hataları ben böyle hiçbirine hakaret böyle savurmadım yani. Azra. Dans edemem ki şu an. Burada etsem oturarak. Takmıyorum zaten de yaptığı hoş değil yani, terbiyesizlik yani. O zaman oyun oynayalım mı ya da sohbet edelim. Bence sohbet edelim ya. 30 dakika önce kapatabilme bir durum var. Tamam o zaman görüşürüz. En sevdiğim oyun saklambaç. 12 yaşıma girdim. Görüşürüz aşkım. Of, çok sıkıcı <laughs> şu an. Yani hayır, yayın değil. Günüm sıkıcı geçiyor. Oynayalım mı? Evet, bozdu da yani. Moralimi düşürdü. Neyse. Teşekkür ederim. O zaman ben bir ünlü olayım. Siz de neydi? Nasıl oynanıyordu oyun? Şimdi geri dönüp bir sürü mesaj vardı. Nasıl oynanıyordu? Bence de sohbet edelim ama en azından bir tur oynayalım, gönlü olsun arkadaşımızın. Sonra sohbet edelim.
Tamam. O zaman sen bana tekrar açıkla. Bu arada kusura bakma. Tamam, hadi bana açıkla o zaman tekrardan. Çünkü bir sürü mesaj geldi. Tekrardan geriye dönemeyeceğim şu an. Tamam, oynayacağız hadi. Allah.